Olur mu öyle şey çocuklar? Ben hep evdeyim. Şimdi gelelim kasete.
Gelelim.
İyi bir reklam yapmamız lazım. Tüm sokakları afişlerle döşeyeceğiz. Gazeteye tam sayfa ilan vereceğiz.
Klipte çekebiliriz değil mi? Yani ben siyah beyaz düşündüm. Önce yakadaki karanfil böyle renkleniyor. Hani çiçek bağları ya.
Çiçek bağları.
Ondan...
Çok güzel fikir.
Çocuklar bir bütçe hazırlayın konserler için.
Orhan abi.
Yazın açık havada, statlarda, en önemlisi Asperdos'ta konserler.
Aspe doğru.
Doğru.
Şahane fikir.
Mesela evet.
Çok güzel fikir.
Şahane fikir.
Evet.
Umarım zengin bir tavuk bulduk, ne kadar yolsak kârdır diye düşünmüyorsunuz.
Estağfurullah.
Estağfurullah olur mu?
Oh, burnum iyi kokar. Nereye nasıl yatırım yapacağımı iyi bilirim. Sizler yıllardır aradığım ama girişini bir türlü bulamadığım gerçek ülkemin kapısını açacak tılsımın, şifrenin ilhamını verdiniz bana.
Ne diyorsunuz?
Evet, geleceğe çok parlak bir grupsunuz. Ama sizin de benim gibi aynı inanca sarılmanız lazım.
Doğru.
Arkadaşlar, beraber olduğunuz zaman nasıl bir nasıl bir sinerji oluşuyor düşünebiliyor musunuz? Peki kapatın gözlerinizi bakayım. Bakın kapatın. El ele tutuşun. El ele kapatın. Evet, evet güzel, el ele tutuşun. Hı? Bakın şimdi gücü hissedebiliyor musunuz? Hissedebiliyor musunuz?
Aa, hakikaten ha.
İşte bu, bak, bak.
Ay.
Evet, bana hafif bir şey oldu böyle.
İşte bu. Bu.
Oldu, evet.
Bu her zaman bizim.
Yeni bir maden buldunuz galiba Firuze Hanım.
<laughs> E, madeni tespit ettik. Şimdi iş. Beyefendi buranın sahibidir. Sağ olsun, ben her geldiğimde kendisi bizzat servis yapar.
Şeref duyuyorum efendim. Memnun oldum.
Merhaba, merhaba, sağ olun.
E, Ferhat, e, sizinle konuşmamız gereken çok önemli şeyler var.
Memnun oldum. Memnun oldum. Memnun oldum. Çok memnun oldum.
Daha sonra, tamam mı?
Merhaba. Sizin bir hayranınızım Melek Hanım. Yıllardır aradığım, girişini bulamadığım, gerçek ülkemin kapısını açacak tılsımlı sözcükleri bana siz ilham ettiniz. Bu şifreyi sizinle buldum. Sizi kaybedersem yine unutacağım o sihri. Sizin sevimli, küçük bir kız, yumuşak, tatlı bir aşık, bir içli dost olduğunuzu düşledim. Tam yanınızda duruyorum. Bir erkek ancak sizin arkanızda durabilir. Kocaman kanatların ardında bir yerde kalıp gölgenizden seçilemez. Görünmez bir el beni uzakta tutuyor. Arzuladığınız erkek. Bu nasıl bir şey bilmiyorum. Ben o olabilir miyim?
Kürşat ver onu bana. Kürşat ver onu bana.
Ne saklıyorsun? Ne?
Bir şey yasaklamıyorum.
Ne?
Verir misin lütfen? Ne Verir misin lütfen?
Verir misin bana?
Ne yaptın?
Belki tek istediğim birlikte bir şarkı söylemekti. Benim şarkım basit, sıradan, sevimli bir şarkı. Keşke duyabilseydiniz.
Nerede Kürşat? Kadın dövmek ha?
Ben bir şey yapmadım.
Sana bir ben çay yapacağım, bir de yer çay yapacağım.
Ulan puş! Ulan kuyruğu nerede lan bu köpeğin ha? Kuyruğu nerede?
Aslı çocuğu. Sat sat ye. Biz neciyiz lan burada he?
Lan puş!
Vereceğim vallahi vereceğim. Vereceğim. Babamdan alamıyorum parayı. Kestim parayı vereceğim.
Asıl biz seni keseceğiz lan, böyle közletle doğrayacağız. Top! Çocuğu sat sat ye.
Ulan ben seni alemin oğlanı yapmazsam şerefsizim! Sosyetik köpek! Ulan! Dur! Bu pozu ömür boyu unutmayacaksın.
Lan saksafoncu, sattığın kokolardan bize düşen sakalı hemen çıkacaksın. Tamam mı lan?
Seni korumak için buradayım. Ölmeyesin diye. Babana saygımdan. Bak burası Türkiye. Arabanı park ettin mi otopark parasını vereceksin. Niye? Otoparkçılar çizmesin diye. Tayyar abi de açsın kesenin ağzını ha. Evlendirelim lan seni. O zaman olur. Yoksa bak senin ağzın açılıyor.
Bak müptelası olacaksın ha.
Vay, aksiyon halindeyken espri. Ulan ne Amerikancısın ha. <laughs>
Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Gördün mü?
Neyi?
Orada değil miydin sen?
Yo, ben bir şey görmedim.
Telefonum olacak orada benim. Numara söyleyeceğim. Çevirir misin onu? Kızı aramam lazım. sıfır beş yüz otuz iki altı yüz yirmi iki doksan iki otuz üç.
Alo. Merhaba güzelim. Ben Ferhat. Evde misin? Seni almaya geliyorum. Aa, Aspendos'ta konserim var. Aa. Bıktım şu magazincilerden. Özel hayatım diye bir şey kalmadı be. İşte bunu değiştirmeye geliyorum. Anlıyor musun? <laughs> İşte bu sonsuz sarsıntıları yaşamak istiyorum seninle. Seni seviyorum aşkım. Seni seviyorum aşkım. Seni seviyorum.
Alo Kürşat sen misin?
Alo. Alo.
Alo.
Alo. Melek.
Ne var?
Evlen benimle Melek. Benimle evlenir misin Melek? Evlenir misin benimle? Ne oldu? Niye, niye duruyoruz? Bi- bilmiyorum Melek. Senin evin oradayız. Herhalde.